R'yi bulmak istersek eksi b bölü 2a'yı kullanırız. Buradan eksi 4 bölü eksi 2'den 2 elde ederiz. 2 bu aralıkta olduğu için ve baş katsayı da negatif olduğu için en büyük değer otomatikman k olacaktır. Yani fr değeridir. En küçük değer de 1 ve 4'ten herhangi bir tanesi buraya yazılarak, ikisi de buraya yazılarak kontrol edilecek. 2'yi alıp buraya yazdığımız zaman eksi 2'nin karesi artı 4 çarpı 2 artı 6. Üssün önceliği var. Şurası eksi 4 yapar. Artı 8 artı 6. 14'ten 4 çıktı 10. Yani en büyük değer 10'muş. En küçük değere bakalım. 1 verirsem eksi 1'in karesi artı 4 artı 6. Buradan 9 gelir. 4 yazdığımızda eksi 4'ün karesi artı 4 çarpı 4 artı 6'dır. Eksi 16 artı 16'yı götürdüğü için 6 çıkar. 9 ile 6'yı kıyasladığımız zaman 6 daha küçük bir değerdir. Dolayısıyla en küçük değer 6 olur. Bu ikisinin toplamı da yani sonuç 16'dır.